Ne yapacaksın?
Bir kağıt yazacağım içine canım arkadaşım ne diye?
E ne bilmiyor mu? Telefonla söyle.
Yok şimdi kağıt daha iyi.
Allah Allah.
<laughs> Romantik.
Patlıcanları ver sana, yapacağız.
E sen giderken.
Ha, öğreneyim ben de, airfryer'da yapıyor.
Tamam ya. Kim yapıyor?
Nasıl yapıyor? Ama diyor ki ona diyor soğan koymazsan güzel olmaz diyor.
Koyarım.
Koysun. Hayır, orada yapacağız.
Kim yapacak?
Nigar yapacak, ben de öğreneceğim.
Ha sen Nigar'a götüreceksin.
Şimdi götüreceğim. Orada yapacağız. Ben de öğreneceğim.
Ha.
Bundan sonra yapacağım sana.
İyi tamam evlat.
On dakikada oluyormuş.
Bu böyle iyi mi?
Evet, bırak onu öyle. Hani not yazmadın?
İşte şimdi yazacağım.
Ne yazacaksın içine?
Ne yazayım işte sen?
Canım arkadaşım yaz.
He öyle yap.
Öpüyorum seni yaz.
He.
Telefonda da söylesen olur.
Ya telefon her gün konuşuyoruz.
Allah Allah. Alt, artık kalmadı öyle yazı.
Olsun biz eski kadın. Gözüm de hiç iyi görmüyor. Dur gözlüğümü tak.
Ay, bir sıcak.
İyi.
Nasıl dışarısı?
Ya Alev.
Hayır, burası burası. Aa, bomboş. Pazartesileri sakin tabii. Herkes daha yeni. Bomboş.